Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür elhamdülillah bugünümüze. Bugün yine çok güzel farklı bir modelle geldim arkadaşlar. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videoma da destek için beğenip yorum yaparsanız çok memnun kalırım arkadaşlar. Bugün sizlere rengarenk böyle kıpır kıpır bir yazmayla geldim arkadaşlar. İplerimi yazmamızın renklerine göre seçtim. Böyle rengarenk iplerimle yapım aşamasına geçelim inşallah. Şöyle kipir kipir bir model başladım arkadaşlar yazmamın kenarına. Ben yazmamın kenarının zürafasını gittim. Birlikte yapım aşamalarını göstereyim arkadaşlar. Ara mesafesi için 4 tane yan yana zürafa yapıyorum. 5. zürafamın içine geri dönüyorum arkadaşlar. Ben ara modeli yapmayacağım. Sık sık sıralı bir şekilde bu modelimi tekrar edeceğim. Renklerimi de yazmamın rengine göre ayarladım. Oldukça kolay arkadaşlar modelimiz. Gösterişli, kipir kipir çok hoş bir model. Bu dönemde bu modelden çok fazla yaptım arkadaşlar sipariş olarak. Daha önce videosunu çekmiştim ama farklı bir modeldi. Biraz benziyordu. Bu şekilde de sizin de görmenizi istedim. O yüzden bu modelimizin yapım aşamasını çekmek istedim sizlerle. Ben şöyle bir yaprak yaptım. Tekrar yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle ara mesafesini yapıyorum. Yine 4 tane zürafayı koyuyorum yan yana. 5. zürafamızın içine geri döneceğiz. 4. zürafamı yaptım. Şimdi 5. zürafamı yapıyorum ve geri dönüyorum. Geri dönüşümü yaptım. Küçük bir kirpik yerleştiriyorum. İpimi üzerine alıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar ipimi üste aldım. Aşağı iniyorum. Bu şekilde 3 kez yukarıya aldım. Aşağı iniyorum. Küçük bir yaprak oluşturdum. Şöyle hemen yanına kirpiğimizi yerleştiriyoruz.
İpimi aşağıya aldım. Burada ipimi çıkartmak istiyorum. 3 tane çiçeğin yapılışını gösterirsem yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben şöyle sıradaki ipimin renginden ipimi taktım. İğnemi ipime taktım. Hemen kirpiğin ucuna sabitleyerek başlıyorum. Şu şekilde buradaki mesafeye ipimi sabitledim. Kirpik yapacağız arkadaşlar burada. Boyunu ayarlayıp yan yana 9 tane kirpik yapacağım. Boyunu ayarlamadan ipimizi sıkmıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5 oldu arkadaşlar. 9 tane yan yana kirpik yapıyoruz. Üçerli yapraklara ayıracağız arkadaşlar. O yüzden 9 tane dedim. Evet, sayalım. 3, 6, 9. İpimi sıkıladım. Çıkarttım. Şöyle elimizle düzeltelim. Şu şekilde kirpiğimiz oluştu. Şimdi yaptığımız kirpiklerin ilk baştaki kirpiğin yanına yeşil ipin üzerine arkadaşlar beyaz ipimi sabitliyorum. İyice dibe getirdim ve düğümümü sıkıladım. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Hemen ilk baştaki kirpiğin üzerine ipimi alıyorum. 3 tane kirpiğe zürafa yaparak geldim. Bu 3 taneyi tamamladıktan sonra ipimi buradan alta alıyorum arkadaşlar. Şöyle elimle birazcık açtım arasını. Düğümümü sıkılamadan gösteriyorum arkadaşlar. Aşağı doğru ipimi çektim. Bu şekilde yaprağımızın bir tanesi oluştu.
Yine yandaki kirpiğin üzerine zürafamı yapıyorum. Bir sonraki kirpiğe geçtim. Alttan 3 tane kirpiği saydım. Bakın arkadaşlar, 2 zürafa oldu. 3 tane kirpik kullandım. Burada ipimi aşağıya alıyorum. Bu şekilde ipimi aşağı aldım ve ikinci yaprağım da oluşmuş oldu. Buradaki kirpiği ipimi tekrardan alıyorum. Diğer yapraklarımıza da zürafamı yaptım ve en son yaprağımızı da tamamlamak için alttaki yeşil ipimi indirdim. Şu şekilde buradan çıkartıyorum. Şöyle düzelteyim arkadaşlar. Hemen şuradakini de birlikte yapmak istiyorum arkadaşlar. Sıradaki ipim şu şekilde yeşildi arkadaşlar. 3 renkte yaptım çiçeklerimi. Şimdi bu ipimle de aynı şekilde kirpiğin üzerine sabitleyerek başladım. Yan yana 9 tane kirpik yapıyoruz kirpiğin üzerine arkadaşlar. 9 tane yan yana kirpiğimizi yerleştiriyoruz. 9. kirpiğimizi de yaptık. 3, 6, 9. Hemen ipimi çıkartıyorum arkadaşlar. İlk başta yeşilin üzerine beyaz ipimizi sabitliyoruz. Kirpiğin üzerindeyiz. Alt zemindeki kirpiğin üzerindeyiz arkadaşlar. Düğümümü yapıyorum ve en dibe kadar çekiyorum. Bakın şöyle dibe kadar çektim. Alttan üste hemen ipimi aldım.
3 tane kirpik kullanacağım. İlk birini kullandım. İkinci kirpik kullanıyorum. Bu da üçüncü kirpiğimiz. Burada şöyle birazcık arasını açtım kirpiklerimizin. İlk yaprağımızı oluşturacağız. Dikkat edip alttaki kirpikleri sıkıştırmadan ilk yaprağımızı tamamladık. Hemen ipimi tekrar yukarı aldım. Yine aynı şekilde 3 tane kirpiği kullanıyorum yapraklarımı oluşturmak için. Diğer yapraklarımızı da oluşturuyoruz. Son yaprağımızla tamamladık. Ve ipimi alta alıyorum. Çiçeğimiz tamamlandı. Fazla olan ipimizi çıkartıyoruz. Başta da fazla ipimiz vardı. Gerçekten bu modeli çok beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim bitmiş halini. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok kipir kipir, rengarenk, cıvıl cıvıl bir model. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.